Eğer gerçekten müşterinin ihtiyacına uygun bir ev elimizde yoksa, ona uygun bir ev gösterememişsek, iyi bir sunum yapılmadıysa satış kaçabilir. Fiyat uygun değilse kaçabilir. Bunu satış kaçıyor bu arada. Eğitimlerde de anlatıyorum. Mesela 100 kişiye bir evi gösteriyoruz. Bir kişi alıyor ya evi, örnek veriyorum.
Evet.
Ortalamadan bahsediyorum. Şimdi normalde insanlar genellikle evi aldıkları kişinin ona referans olmasını istiyorlar. Yani 100 kişiden bir kişi aslında referans oluyor. Fakat benim en büyük derdim o değil. Benim derdim şu. 99 kişi ne olacak? Aslında senin reklamını yapacak bir kişi değil, senin reklamını yapacak 99 kişi daha var hocam. Yani böyle Covid gibi etrafa saldığın, baktığında seni çok iyi şekilde anlatacak ve senden ev almamış ve senin güzel hizmetinden dolayı sana bir şekilde şükranlığını, minnettarlığını göstermek isteyen 99 kişi var hocam. Bunu hiç düşünmüyoruz biz. Yani gösterdiğimiz ev onun ihtiyacına uygun olmayabilir. Canımız sağ olsun. Ama iyi bir ilişki kurduğumuzda diyecek ki bana Evren Bey benimle o kadar güzel ilgilendi ki ama çok üzgünüm Evren Bey, yani bu ev benim istediğim ev değil.
Değil.
Başka birisinden aldı ve yakın bir zamanda ben şunu istiyorum. Yakın bir zamanda bir arkadaş ona geldi dediğinde yani bir evimizi satmak istiyoruz. Önereceğim bir gayrimenkul danışmanı var mı? Senin ismini versinler istiyorum Evren. Satışı kaçıran gayrimenkul danışmanın ismini versinler. Çünkü kendini borçlu hissetsin istiyorum müşterime. Evini aldığı gayrimenkul danışmanına değil, sizi önersinler. Bunu yapabilmenin yolu işi bitirmenin de güzel bir şekilde olmasını sağlamak. Severek ayrılmaktan bahsediyorum.
Masadan kalktığımızda da aslında güzel bir yol çizebiliriz kendimize, değil mi?
Evet, kesinlikle.
Yani bu kötü bir şey değil.
İstesen yapamazsın, para versen yapamazsın bunu. 99 kişiye kendini anlattıramazsın başka şekilde Evren. Yani o kadar güzel bir şey ki bu. Çünkü önemli olan senin iyi bir gayrimenkul danışmanı olarak zihinlerinde iz bırakman. Şems'le Mevlana'nın çok güzel hani karşılıklı konuşmaları, yazışmaları var. İşte diyor birisi, sen gidersen benim hayatım kayar, mahvolurum, ölürüm, biterim. Tersine döner hayatım diyor. Diğer tarafta cevap veriyor. Nereden biliyorsun hayatının tersinin düzünden daha iyi olmadığını diyor. Bazen satışı kaçırmak da kötü değil yani.
Aa.
Hani her zaman kötü bir şey değil. Bazen kaçtığı zaman da iyi ki bu satışı kaçırmışım dediğimiz satışlarımız da oluyor.